Umarım Elif için her şey yolunda gider.
Ben aynı şeyi Emre için umuyorum. Aşağıda en ufak bir şey atlarsa büyük sıkıntı yaşar.
Ha, tamam hocam. Ağrı kesiciyi yaptım. Ama ağrısı hala devam ediyor. 3 saat sonra. Tamam. Söyleyin, yazıyorum ben.
Pardon.
Evet hocam, dinliyorum sizi. Yazıyorum.
Bir hasta soracağım.
Evet, anladım. Peki hocam, tamam.
Çok kısa.
Aldım notunuzu. Teşekkürler.
Biriniz bakın lan buraya.
Beyefendi sesinizi yükseltmeyin.
Yükseltirim. Biriniz buraya bakacaksınız.
Hey, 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 hey! Şşt! Ne bağırıyorsun be? Derdin ne?
Kızım.
Elif'in babası ameliyatı öğrenmiş. İşte gelip buraya ne olduğunu öğrenmek istedi. Kibarca.
O kadar kibardı ki az kalsın bankodaki hemşireleri öldürecekti kibarlıktan. Allah'tan Mehmet Ali'nin bir dolap derili böyle altın yumruk hali vardı da.
Yalnız ben adamı sonradan araştırdım. Kendi sikletinde bayağı kariyerli bir boksör. Direkten dönmüşüm yani.
Hadi ya. Elif'in babası boksör müymüş?
Kapı gibi.
Sorun yok. Elif'in babasının kafası hala karışık. Ama annesinden aldığımız imzayla operasyon başlayabilir. Yani hastanı ameliyata alabilirsin.
Hocam duydunuz hastanız.
Nasıl yani? Operasyon sen denetliyorsun, senin hastan değil mi?
Orhan Hoca'nın.
Ne zamandan beri?
Babanın boksör olduğunu öğrendiğinden beri.
Mutlu haberleri verme görevi Orhan hocamızda. Hocam sakat bir durum olursa eldivenleri hazırla, tamam mı? Mehmet Ali'de bir çift var, ödünç alır seni.
Yıllar sonra ortaya çıkıyorsun ve kızımın sağlığı hakkında karar vermeye çalışıyorsun. Buna hakkın yok.
O benim de kızım.
Kızın 2 yaşına kadar. Sonra sen kararını verdin Taner.
Beni Elif aradı. Burada olmamı o istedi. Seni düşündüğü için Çiğdem. O ameliyattayken benim senin yanında olmamı istediğini söyledi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.